Sivas İmranlı Durucan Köyü Derneği geleneksel bayramlaşma programı düzenledi. Durucan Köyü Derneği faaliyetlerine bir yenisini ekleyerek bayramlaşma programında birçok destekçi hemşehrisiyle bir araya geldi. Sivas İmranlı Durucan Köyü Derneği geleneksel bayramlaşma programı düzenledi. Durucan Köyü Derneği faaliyetlerine bir yenisini ekleyerek bayramlaşma programında birçok destekli hemşehrisiyle bir araya geldi.
İlçe Başkan Yardımcım Sayın Mithat Öz.
Programa çok sayıda siyasetçi, sivil toplum kuruluşu ve İmranlılar katılım sağladı.
Kıymetli Başkanımız İbrahim Aktürk Bey'e mikrofonu arz ediyorum. Sayın Başkanım buyurun lütfen.
Geleneksel olaraktan bayramlaşma merasimimizi yine her yıl olduğu gibi derneğimizde birlik ve beraberlik içerisinde kutlamaya çalışıyoruz.
Bayramlaşma programında Durucan Köyü Dernek Başkanı İbrahim Aktürk'ün açılış konuşması yaparak Türk İslam aleminin bayramını kutladı.
Allah hepinizden razı olsun. Buranın çatısından, temiminden her kim bir tuğla koyduysa Allah hepsinden razı olsun. Biz Durucan, Keşlik, Çukuryurt, Yeniköy, yani biz İmranlı'daki değerlerimizle birlikte Durucunlu'ya, Keşlik diye bütün e, memleketimize yakışır bir şekilde daha büyük şey, şeyler yapmamız gerekiyor. Aşağı lokal yapacağız, aktif hale getireceğiz. Orada mevlütlerimizde
Aktürk konuşmasında yeni yapılan dernek binasının çok yakın zamanda hizmete açılacağını duyurarak köylülere birlik, beraberlik çağrısında bulundu.
Az önce Hubuyar Hoca'nın söylediği gibi şer odaklarına fırsat vermeyeceğiz. Konuşulsun. Burada canlı yayında diyorum. Biz Durucunlu'nun fotoğrafını kesen yarın Durucun'dan ne isteyecek onu ben buradan köylüme soruyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Ramazanınız, bayramınız mübarek olsun. Siyasetçi biliyorsunuz, mikrofon aldım bırakmaz. Çok e, konuşmacılar var. Cenab-ı Allah hepimizin yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler.
Hepinizin bayramı mübarek olsun. Mevlam birliğimizi, beraberliğimizi her zaman daim eylesin inşallah.
Birlik ve beraberliğimizin göstergesi olan bu dernek binamızda düzenlediğimiz geleneksel bayramlaşma merasiminize geldiğiniz, geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
E, hepinize selam, hürmet ediyoruz. Ee, İmranlı Spor'u da desteklerinizi bekliyoruz. İmranlı bizim sevdamız.
Bu vesileyle de ben Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle tebrik eder, hayırlara vesile olmasını dilerim. Allah'a emanet olun.
Allah bu birlik ve beraberliğimizi daim etsin.
Şu anki görev yapan dernek başkanımıza, gelen misafirlerimize hepsine tekrar hoş gelmişsin diyorum.
Tabii bizim köyün derneğini kurarken ilk kurucu başkanı benim, ilk ağası da benim. Bu köye çok büyük emekler verildi. Herkes sırası geldi, gerekli emeği verdi, çalışmayı yaptı. Şu andaki başkanımız da elinden gelen gayreti gösterip çalışmaları yapıyor.
Bayramınız mübarek olsun. Böyle bir günde birlik beraberliğimizi her zaman daim olmasını istiyoruz. Ve dernek başkanımıza yardımlarınızı bekliyoruz.
Tabii bayramlar barışma günüdür. Bayramlar aklımızdaki beynimizi kemiren, karşımızdakine sıkı şekilde farklı gözle bakanları barıştırma günüdür. Evet, biz başkanlar olarak gönül istiyor ki bütün köy orada olsun. Bütün köy birbiriyle kucaklaşsın. Nefsimizi yendiğimiz gün buna ulaşacağımızı düşünüyoruz.
Ben öncelikle buradaki büyüklerime çok teşekkür ediyorum. Beni değil derneğimizi yalnız bırakmadıkları için ve derneğimize her daim katkılarını sundukları için hepinize Allah'a emanet olun.